Çocuklar, Mete'nin haberi yok. Mete'ye şimdi şeker şakası yapacağız. Mete'nin şekerine limon döküyoruz. Limon arkadaşlar, limon. Evet. Limon. Şimdi Mete'ye diyeceğim ki sana şeker aldım. Mete sana sürpriz geliyor. Sen odana geç.
Tamam.
Mete sürpriz geliyor. Meteciğim sürpriz geliyor. Meteciğim ne yapıyorsun? Senin en sevdiğin şekeri aldık geldik sana.
Şeker getir.
Sana en sevdiğin şekeri aldık. Yala bakalım bir, ye bakalım.
Eline damlamasın diye peçete koydum anneciğim.
Yala bakalım bir.
Ama bunun tadı hiçbir şey yok ki. Şeker yok.
Ne olmuş?
Limon sıkmışsınız.
Ya
Ya sen nasıl anladın hemen ya? Bir yala bakalım, bir yala.
Tadına bak bakalım bir.
Tadına bir bak. Nasıl tadı?
Güzel değil.
Büyük yala.
Allah Allah. Sevmedin mi?
Efsanede döndürdün.
Tamam o zaman sen burada bekle. Eski haline döndürüp getireceğiz, tamam mı? Sen bekle burada.
Tamam.
Biz hemen eski haline döndürüyoruz arkadaşlar şekerimizi. Şimdi eski haline döndürüyoruz. Şekerimizi su tutup yıkıyoruz. Evet, şimdi Mete'ye şekerini tekrardan götürüyoruz arkadaşlar. Acaba Mete şaşıracak. Mete, şekerini eski haline çevirdik.
Al bakalım.
Al bakalım bir yala. Nasıl?
Sen ama akıyor.
Tamam, anne peçete verir şimdi sana. Sen bir yala. Güzel mi? Eski haline dönmüş mü? Dönmüş mü eski haline?
Dönmüş.
Evet arkadaşlar, Mete şekerine kavuştu tekrar eski haline. Hadi arkadaşlara ne diyoruz Meteciğim? Bizi beğenip abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Mete, şekerini alabilirsin.
Ama şuraya koyun.
Tamam, hadi bir öpücük at arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi bakın kendinize.
Ama bir daha döndürmeyin.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani ya şuraya koy, tamam.